Bir Fallout videosuyla daha karşınızdayız sayın geekler. Ee, Sayın Yiğitcan Erdoğan ve Sayın Ömercan Güldal ile birlikteyiz. Ben de Can Türkdoğan'ım. Ee, Ömercan yerine bunu ben sunuyorum. Yine şaşırmayın. Fallout'u bir önceki bölümde de ben sunmuştum. Ee, son bıraktığımız yerden beri bayağı çılgınca oynamaya devam ettiler. Yiğitcan bayağı ilerledi. Ömercan da oynamaya devam ediyor. Ben onu izliyorum. Nasıl oynanış konusunda ne düşünüyorsunuz? Şimdi tabii ilk başta perkler falanlar filanlar birazcık birazcık anlamaya çalışıyorsunuz daha.
Hmm.
Ee, şimdi bayağı oturtmuş olmanız lazım ki bu kadar ilerlediniz.
Evet, oturtmamış olsak çok büyük zan altında bırakmadın bizi.
Abi aslında oturtmadık.
<laughs>
Bu videoyu da çekiyoruz ama galiba güzel falan. Öyle.
Hayır abi, bayağı gerizekalı yerine... Ben çok anlamadım aslında ama perk sistemini. Şimdi sen öyle deyince... Yok abi, ben şeyi söyleyeyim baştan. Perk sistemi müthiş. Ben yani eski perk sistemini bin kere tercih ederim bunu. Yani e, ilk başta biraz hani şey karışık geliyor. Hani aşağı doğru mu iniyor yukarı doğru mu? Ama bence şu an itibariyle birincisi e, yani karizma işte special skill'lara ne kadar verdiğine göre aşağı inişi çok iyi. İkincisi bir de yani e, onun dışındaki perklerin de companion'larla yaptığın quest'lerle ya da topladığın çizgi romanlarla geliyor olması exploration'ı ve e, işte şeylerinle e, companion'larla olan muhabbetini teşvik ediyor ki bence o da çok doğru bir yere bağlanmış bir noktada. Yani çünkü e, eskiden perkler bazı özel koşulları yerine getirince falan geliyordu ama dünyada bulmuyordun değil mi çok fazla perk? Öyle bir şey hatırlamıyorum yani.
Daha Easter egg tabın, tadındaydı o tarz şeyler.
Aynen. O yüzden onu bağlamları çok iyi olmuş diye düşünüyorum ben.
Eskiden perkler böyle zaten yan bir şeydi daha çok.
Evet.
Hani çok da oyunu etkilemiyordu aslında oynanışını falan. Bir iki fantazi şey katıyordu. Onları değerlendirmesen de oluyordu. Bunda karakterinin e, genel olarak neci olduğunu zaten perkler, seçtiğin perkler belirliyor.
Evet.
Yani dövüşçü mü, daha çok inşa edici mi, işte zırhı mı geliştirecek, yoksa silah vurmasını mı güçlendirecek, yoksa sneakçi mi olacak filan falan. Bunu birebir zaten perkler belirliyor bunda. Zaten perklerden başka special var.
Special'da zaten.
Başka da bir özelliğimiz yok zaten.
Başka da bir şey yok. Yani aslında perk'le skill şeylerini birleştirmişler bir anlamda.
Aynen, aynen.
Benim tek oradaki maruzatım, yani geçen videoda da söylemiştim. Bu videoya kadar fikrim değişmedi, hatta bilakis perçinlendi. E, modifikasyonun bence kesinlikle perk sisteminin bağımsız olması lazımdı. Veya e, en azından ya çünkü şöyle, dünyada mod bulabiliyorsun. Onları e, workbench'lere şeyini takabiliyorsun ama yani gerçekten önemi olan bir mod bulamadım ben dünyada. Yani belki özel bir quest'in sonunda falan vardır ama yani sık karşımıza çıkmıyorlar. Ve gerçekten anlamlı modifikasyon yapmak için Gun Nut ya da Science falan gibi perklere iki puan vermen gerekiyor. E, yani okey bu olsun tamam ya da yani perk sistemin olacak diyorsanız tamam ama bari parayla da yaptırabileydim ben onları. Yani tamam skill'imi basmadım ama ekstra caps verip yaptırıyorum.
Hmm.
Olabilseydi keşke.
Olabilirmiş. Ama E, o skill'lere, o perklere yatırım yapmazsan bile biraz yapabiliyorsun ya.
Abi onlar çok önemli değil ama bir iki damage falan arttırtıyorlar onlar. Yani o kadar da yani bütün dünyada e, selo bandı aratacak kadar bir şey değiller yani.
Ama işte bütün dünyada selobandı aramak zorunda kalmadı yapmışlar abi. O selobandı bulacağım diye binlerce binlerce <laughs> öf yani.
Evet. Zaten abi bir şey diyeceğim ama.
Arıyor abi. Yani o çünkü o konularda manyak. Ben bu, bu- ben böyle şeylerle pek uğraşmıyorum diyor bana ama gayet her seferinde her şeyin yanına böyle küçük küçük search ettiği şeyler belli.
Evet.
Yanına böyle bayağı bildiğin Super Mutant aldı ki o en çok taşıyabiliyor. En çok onun
He.
Evet.
üstüne koyarım da işte hem ev yapayım işte yanında bilmem ne silahları modifiye edeyim.
Sen bayağı eşek yük eşeği gibi kullanıyorsun yani.
Abi ama ya şöyle, ben böyle oyunlarda e, bu dünyaya ya girerim ya ya tam girerim ya hiç girmem. Mesela New Vegas'ta falan kurşun murşun recycle etmeye hiç girmemiştim açıkçası.
Hmm.
Çünkü zaten buluyordun sağdan soldan ve de karmaşıktı yani, onun ne parçayla yapıldığını yapıldığını bulmaya çalışmak kasınç gelmişti.
Hı hı.
Zaten o tagleme sistemi yoktu mesela New Vegas'ta.
Hı hı.
Ama bunda daha pratik yapmışlar. Ve de sağdan soldan topladığın bok püsürün bir işe yaraması bana eğlenceli geliyor zaten.
Evet yani bu arada öyle bir yapmışlar ki ama yani Selo bandı dünyanın en kıymetli şeyi falan yani.
<laughs> Evet yani tabanca çıkınca böyle inanılmaz bir legendary tabanca çıkınca ama bende var diyorum zaten ama <laughs> Selobant çıktı mı çok mutlu oluyorum.
Aynen. Tabii tabii. Böyle şey zaten o, oyun da farkında bunun, expert lock'la kilitlenmiş odanın arkasında bir tane toolbox var içinde şey yani duct tape. Abi duct tape falan filan diye böyle bir an böyle dev mutlu oluyorsun zaten. Ya ben onları e, scavenging hissiyatını vermelerini çok başarılı buldum. Zaten yani binaya kasmıyorsan bile bir şeyler için kasıyorsun illa ki. Yani küçük modifikasyon bile olsa yapayım abi falan diye sağa sola bakınıyorsun. Bir de yani o konuda en büyük yaptıkları yeniliklerden bir tanesi de kutuları bizzat açmak zorunda değilsin. Ki Fallout üçte inanılmaz, New Vegas'ta da öyle yani dev külfetti.
Doğru. Doğru.
Yani yere böyle her kutuyu aç aç bak falan, hemen kutunun üzerine yani karakterler için de öyle.
Tabii tabii. Dışarıdan görüyor.
Bir şeyin loot edilecek bir şey varsa üzerine geldiğin zaman çıkıyor her şey zaten. Direkt çok temiz.
Demin işte bunun bir Super Mutant'la gezdiğini söyledim Ömercan'ın.
Strong onun adı, Strong.
Strong. Hatta.
<laughs> Muhteşem.
Saçma, inanılmaz bir ayrıntı. Ee, ilk konuştuğumuzda Dogmeat'i konuşmuştuk. Companion'lar hakkında ne düşünüyorsunuz? Sen yanına alıyor musun mesela Companion?
Ben Piper'la e, takılıyorum. Piper'a ben bir gönlümü verdim yani. Gönlümü verdim derken bu arada gerçekten aşık da olduk, birbirimizle sevişiyoruz. E, yani şöyle her companion'ın ben çok ilginç e, companion listesini açtım baktım çünkü ya bazılarına denk gelmedim, karşılaşmadım bazıları falan. Her çeşitten companion var. Özellikle Nick Valentine e, çok yani Bethesda'nın yazdığı gelmiş en iyi karakterlerden bir tanesi büyük ihtimalle. E, hakeza Hancock'un da öyle olduğunu düşünüyorum. E, ben hatta Piper'ın da Strong'un hepsi yani çok companion'lar çok iyi yazılmış karakterler genel olarak bence. O yüzden çok yanlarında gezdirmesi keyifli, olaylara verdikleri tepkiler keyifli. Ben bayağı başarılı buldum yani bu sistemi.
Companion'ları birer birer ben de beğendim. Hoşuma gidiyor işte Strong. Yani çok çok beğendim <laughs> neyse. Ama bir tane eleştirim var. Ben Companion'ların ölümsüz olmasından hoşlanmıyorum genel olarak.
Yani bu oyunun gidişatını, bütün genel sistemini filan onu koymadan kotarmaları zor olurmuş.
Hmm.
Onu kabul ediyorum.
Hı hı.
Çünkü questlerin bir parçası bilmem ne yanlışlıkla ölüverse bir yerde sıçar bütün oyunun akışı, doğru.
Evet.
Ama yani ölümsüz bir Allah geziyor yanında ve en kötü ihtimalle topukları vurup kaçıyorsun. O yüzden onun hayatı için hiç filan, onun H P'si için, durumu için ya da savaştan çıktığın zaman fulleniyor health'i melt'i falan filan ya.
Öyle mi? Ya bir şey, ben onu hiç e, riske atmadım. E, yere düşüp bir stimpak istiyorlar ya senden. Orada basmazsan ölmüyorlar mı?
Hiç Stimpak vermedim daha ben onlara. Hiç.
Kalkıyorlar dövüş bittikten sonra. Okey, çok kötüymüş.
İş bittikten sonra kalkıyorlar. Yani o işin kıymetini azaltıyor. Çünkü Fallout bir, iki, yani yıllar önceki Fallout'u kastediyorum. Onlar da Fallout'ların kafası pat şey, e, kompanyaların kafası patlayıp ölüverebiliyordu ve sen bin yıldır level atlatmışsın bilmem ne filan falan diye üzülüyordun. Ama bunda hiç onların canları için şey yapmıyorsun. O bence bir tık negatif bir şey.
Hmm.
Ama kompanyaların tasarımı, öykü geçmişleri bilmem ne, onlar açısından diyecek bir şeyim yok. Gayet keyifli, gayet güzel.
Peki, e, öykü dedin. Oyunun genel olarak öyküsünü nasıl buldunuz? Yani hani daha fazla ilerlediniz. İlk başta olanlar dışında bir sürü olay başınıza gelmeye başladı. O daha çok side quest'leri takip ediyor ama sen e, bildiğim kadarıyla ana quest'i bitirdin mi?
Yok, bitirmedim. Ee, ama e, esas bir tane büyük bir twist'i var. Onu buradan söyleyip de Ömercan da gelmedi oraya da milleti de üzmeyelim.
Şöyle söyle istiyorsan.
Yok yok. Yani esas büyük twist'ten ilerledim ve yani şöyle bir kıyas veriyorum. E, Ya beklentileri de yükselteceğim çünkü yüksek beklenti olması çok güzel, güzel bir twist yani o konuda. Bence Revan twistinden beri video oyunları tarihinin en şok edici e, virajlarından bir tanesi. Yani bana öyle geliyor. Yani ya hiç beklemiyordum ben. Hiç tahmin dahi edemiyordum yani inanılmaz bir böyle ne oluyor falan ve onun sonucunda sana ver yani sen senden vermeni beklediği karar da çok e, üzerine yük gibi biniyor birden o gelişmeden sonra. Onun haricinde ama ondan da ötesinde bence hikaye gerçekten gelmiş en iyi Bethesda hikayesi. Yani Skyrim'den, Morrowind'den, Oblivion'dan hatta onların içerisinde olan milyonlarca hikayeden çok daha rafine bir ana hikayesi var. Ee, benim bir tek derdim var ki yani oyunu burada çok daha tek kişilik hikaye üzerinden kurgulamışlar. Yani diğer mesela Elder Scrolls oyunlarında Fallout üçte de öyleydi. Hikaye sen ana hikaye yapabileceğin hikayelerden bir tanesiydi. Ve sen ona dahil olmazsan ilerlemiyordu.
Hmm. Aynen.
Fallout dörtte öyle değil. Fallout dört ana hikayenin aciliyetiyle başlıyor zaten. Yani direkt ilk sahne oldu değil mi? Çocuğunu kaçırıyorlar. Yani ve çocuğunu kaçırdıkları için sen yani bir anda şey diye bir şansın yok. Role playing'e devam etmek istiyorsan yani daha doğrusu mantıklı olarak.
Gideyim şuradan iki yüz cap, cap kazanayım.
He.
Aa buradan işte kolektif bir şey varmış onu e, bulayım falan filan.
Evet.
Biraz saçma oluyor gerçekten.
Yani şey gibi değilsin. E, açık yani şöyle aslında şöyle baktığın zaman Fallout bir, iki, üç, New Vegas ve dört bütün Fallout karakterlerinin İlk başta bir aciliyetleri var. Yani üçte babasını bulacaktı, ikide işte şeyi bulacaktı, Gek'i bulacaktı, birde Water Chip'i bulacaktı. New Vegas.
bir ve iki zamanlıydı aslında zaten.
Evet. Zamanlıydı aynen. Bir şey yapmazsan bitiyor yani oyun yanlış bitiyordu yani.
Aynen.
Ama e, buradaki aciliyet biraz daha bana fazla mı geldi bilmiyorum. Sanki biraz da ana konuyu başlatmadan önce bize bir alan bırakabilirlerdi. Sağa sola takılmamız, biraz scavenging yapmamız için.
Hmm.
E, ama bu da bir tercih. Ana hikayeye girmeni istiyor oyun belli ki. Ana hikayeye girmeni ben de istiyorum. Yani burada bütün izleyicileri konuşuyorum. Ana hikayeye girin yani. Çünkü çok iyi bir ana hikayesi var.
Ben işte senin bu dediğini yapmadım bilerek.
Evet.
Yani biraz kafamda şöyle rasyonize ettim. Sanki çocuğum öldü hani gibi inanıyorum da o yüzden peşinden koşturacak gibi bir şeyim yok gibi bir beyin e, yanması yaşattırtmaya çalıştım zorla kendime ki.
Ha.
Çünkü ben hani oyunun dünyasını bir önce keşfetmek daha çok istedim falan açıkçası.
Evet.
O yüzden ana öyküyü senin kadar, yani senin üzerine söyleyecek bir şeyim yok zaten. Yan olaylar, oyunun atmosferini oluşturan şey açısından bir şey söyleyesim var.
Evet.
Ee, ben Fallout oyunlarını ve işte Skyrim, Elder Scrolls falan gibi şeyleri kıyaslayarak en azından söyleyeceğim. Bence çok çeşitli, çeşnili yapmışlar.
Hı hı.
Karşına çıkan şeyler, yani ben işte yirmi küsürüncü level oldum ve pek tekrar yaşamadım mesela açıkçası.
Hı hı.
Bence şey biraz tekrar abi. Burada araya girmek istiyorum. Onu çok böyle Assassin's Creed'sel bir tekrarcılık gibi gördüm.
Lütfen.
Yeni bir tane settlement buluyorsun. Orada hep iki kişi oluyor abi. Ve onlar diyor ki yok burada ghoul'lar bize saldırdı. Yok burada raider'lar bize saldırdı. Yok şurada super mutantlar var. Bize yardım et. Tamam okey. Hani eğlenceli, sonra gidip bir yeri temizliyorsun falan filan ve oradan işte çeşitli legendary itemlar topluyorsun bilmem ne. Bir bu galiba repetitif. Onun dışında ben de repetitif bir şey görmedim ama repetitif bir şey var oyunda.
Ya repetitif tabii ki aslında çok şey var. Çünkü bu sonuçta open world bir oyun. Her open world oyunda olduğu gibi böyle e, senin hani birebir, ya mesela atıyorum eskiden Mario oynardık. Mario'nun her bölümü, her noktası oyunun yaşatacağı tecrübe için tek tek tasarlanırdı. Ama şimdi open world oyunlarda şey yapıyorlar. Bir sistem kurup o sistem içerisinde sen ne yapacaksın, sen ne katkıda bulunacaksın gibi bir beklenti içerisinde oluyorlar.
Hı hı.
Ama Fallout dört bu konuda open world oyunlar arasında kıyasladığım zaman ona rağmen birazcık tekrarı azaltmış, biraz her defasında yeni bir şeyler sana yaşatabilecek bir düzen kurmayı biraz olsun becermişler gibi hissettirdi bana. Bu da şununla oluyor. Mesela işte e, bir bölgeye gir, o bölgedeki bütün raiderları veya süper mutantları öldür. Bu bin defa karşına çıkan bir şey, doğru. Bu oyunda da böyle. Ama sanırım o bölgelerin her birini ayrı ayrı tasarlarken dikkat ettikleri detayla ve senin oyunda geliştikçe geliştikçe karşına çıkan o item'ın bilmem nenin filan falan detayıyla filan o tekrar e, gerçeğini biraz kırıyorsun.
Hmm.
Yani bir illüzyon tabii.
Şimdi open world oyunlarda tekrar dediğin zaman benim aklıma ilk gelen örnek Assassin's Creed bir.
Zaten işte Assassin's Creed bir hakikaten
<laughs>
Yani orada ama şöyle oyunda mecburdun.
fecaat.
Yani gidip aynı tane yedi, aynı yedi mini görevden üçünü, dördünü e, o tüyü alıp deritten suikast emrini almak için yapmaya mecburdun. Burada birincisi settlement konusu komple opsiyonel.
Hmm.
Yani Hiçbir şekilde ya ben işte dedim ya o, o oyundaki moduma girmek için lan benim çocuğum oldu gibi, yani çocuğum kaçırıldı, benim peşine gitmem lazım diye düşünüp ben Vault'tan çıkar çıkmaz Diamond City'ye gittim. Yani direkt aşağı indim yani işte böyle Preston Garvey biraz kal bir soluktan bir şey. Siktir lan dedim ben şey, çocuğun peşinden giderim, sen kimsin?
Minuteman falan bana ne dedin yani?
O ne Minuteman'iymiş zaten yani. Bu arada şöyle oyun bir noktadan sonra faction meselesine dayanıyor. Onu da çok kısa söyleyeyim ama yani oyunda üç tane faction var. üç tane olması şöyle Minuteman'i de faction saymışlar. Dünyanın en vasıfsız faction oyunda ama yani. O,
Bir, bir kişiyle başlıyor çünkü zaten.
zaten bir kişiyle başlıyor, ikincisi durumla ilgili net bir duruşu yok. Anladın mı? Hani böyle
Bir de herkese yardımcı olan bir ekip lan. Ben seviyorum yani. Böyle
abi bilmiyorum böyle
Eski, eski Ranger'ların çakması.
Er, Arrow ve ekibiymiş falan gibi hissettiriyor bana birazcık Minuteman.
bir, bir, çok şey geldi bana. Diğer iki faction e, hikayede e, hikaye ilerledikçe açıyorsun o faction'ları. O yüzden söylemeyeyim ama iki, diğer iki faction yok sen biliyorsun.
Ha.
Diğer iki faction maşallahlık yani. Hani falan böyle.
Biri hatta helikopterlerle falan geliyor yani.
Biri neylerle geliyor zaten böyle ya dın dın nı nı diye böyle.
<laughs>
Sadece şeyde Fallout Tactics'te adı geçmişti o muhabbetlerin. Ne olduğunu fazla ben de
Evet evet.
Baya böyle epik ve ben o ana bir şekilde rastladım böyle.
söylemiyorum.
Ömercan zaten gelin gelin ne oluyor diye bizi ekran başına çağırdı.
<laughs> Aynen. Yani bu e, o, oynanışta çok tekrarın olduğunu ben düşünmüyorum. Bilakis şeyi de çok vurgulayayım. Yani e, görevlerin kendileri inanılmaz çeşitli. İnanılmaz. Yani hiçbir zaman sadece vur, gir, vur değil. E, yani şimdi ne desem spoiler olacak ama çok farklı bambaşka görevler var.
Tabii yani o, o gir vur durumunun sonunda da bir ya birini kaçırıyorsun ya bir şey oluyor ya biriyle birileriyle illaki bir konuşuyorsun. Bir şeyler değişiyor. Bir de hani bir kısmı ghoul, bir kısmı süper mutant, bir kısmı raider zaten.
Hı hı.
Yani hani onun kendi içinde de çeşitliliği var. Ben bu arada hani bunu durmadan görmedim. İki kere mi üç kere mi ne bu tarz bir görev oldu, gördüğüm için söylüyorum. Ee, buna değinmişken bir de oyunun atmosferine değinmek istiyorum. Uzun süre oynadınız. Artık oyunda bayağı bir yer gezmeye başladınız ve hani böyle çevreyi gördünüz.
Hı hı.
İlk başta çok da bir yer görmemiştiniz. En, en çok gittiğiniz yer Diamond City'ydi. Onun ötesine geçilmemişti yani.
Hı hı.
Ee, nasıl buldunuz oyunun çevresini?
Abi Fallout yani bence bilgisayar oyunları tarihi arasında bütün hani atmosferi en önemli olan oyunlardan bir tanesi. Ben her zaman işte post apokaliptik dünya, bombalar patlamış filan, e, kırık dökük bir şeylerle hayatta kalma olayına çok keyifle bakmışımdır.
Hı hı.
Fallout bir ve iki zaten bin dokuz yüz doksan oyunları, yani o zaman teknoloji bir yere kadar şey. O zaman birçok şeyi kafanda tamamlıyordun sen.
Hı hı.
üçte New Vegas'ta bize çok tattırdılar. Çok güzel şeyler tattırdılar filan ama dörtte öyle şeyler eklenmiş ki ben şey dedim oynarken. Aa evet böyle olmalıydı dedim. Fallout böyle olmalıydı dedim. Mesela, mesela üçte e, işte D C'nin, Washington'ın harabelerinde geziyorduk.
Hı hı.
Ve bir sürü bir harabe ortamı vardı evet. Ama abi hiç yukarı doğru yoktu mesela.
Hı hı.
Ve bunu da yapmışlar yani. Bunda kuleler falan tırmanıyorsun. Yukarıdan bakıyorsun ve open world'lüğünü bozmadan hani o kulenin çatısından aşağı düşüyorsun mesela ve gene dışarıdasın yani. O böyle başka bir girilip çıkılan, başka bir şekilde girilemeyen bir yer değil.
Evet evet.
Yukarı doğru güzel genişletmişler. Ee, şey neydi o bölgenin adı? Unuttum gene.
Ne?
Glowing Sea.
Glowing Sea başlı başına Fallout evrenlerinde şu an, yani evreninde şu ana kadar görmemiz gereken, görmediğimiz, hayıflandığım ve görünce de oha dediğim bir ortam.
Glowing Sea. Çok güzel.
Yani çok çok ahım şahım bir şey belki değil aslında şey olarak. Hani fikir olarak aa inanılmaz bir fikir falan değil. Ama işleme olarak buna ihtiyacımız vardı ya, böyle radyasyondan mahvolmuş bir bölgeye çok ihtiyacımız vardı ve hiç yoktu bu zamana kadar.
Evet. Aynen öyle. Ben bu arada şeyi de çok iyi düşünüyorum. Yani bu- e, Boston şehrini çok iyi yapmışlar. Yani e, özellikle Diamond City'nin etrafı Boston. Zaten ya bu arada şu da çok güzel bir detay. Diamond City Boston'daki beyzbol sahasında kurulmuş bir şehir ya. Yani çünkü o yüzden Diamond, çünkü beyzbol sahaları elmas şeklinde ve ben bunu ilk fark ettiğim zaman yani The Wall, The Wall diyorlar. The Wall tribün. Anladın mı? Ve
Evet, ben bunu mesela fark etmemiştim ve şu an ilgimi <laughs> çekiyor gerçekten.
evet.
Hakikaten öyle mi?
Evet abi, yani şöyle fakir halk sahada yaşıyor. E, şeyler localarda yaşıyor. Zengin halk localarda yaşıyor yukarıda. The Wall dedikleri böyle şehirde tribün koruyor şehri falan filan.
Hmm.
O kadar tatlı tatlı detaylar ki bunlar. Yani e, çok Diamond City çok iyi. Quincy bölgesi çok tehlikeli ve çok güzel. E, yani Lexington, Cambridge oraları yani o bölgeleri çok iyi vermişler ama en büyük bence şeyi Boston şehrini, yani bu Amerikan, özellikle Amerikan Özgürlük Savaşı'nda olan e, öneminden yola çıkarak çok güzel resmetmişler. Yani oradaki önemli binalar, önemli landmarklar çok falan çok net yani.
Tarihi de bir şehir çünkü Boston.
Tabii tabii Amerika'nın en tarihi şehirlerinden bir tanesi. Onu çok güzel verdiklerini düşünüyorum ben de.
Evet, Fallout oynadılar. Oynamaya da devam ediyor bu iki arkadaş. Ee, biz oyunu çok keyifli bulduk. Çok güzel. Ya ben izlemekten keyif alıyorum. Bir noktada ben de açıp oynamaya başlayacağım ama ben Heroes of the Storm'a çok pis sardım bu ara. Ee, siz oyunu oynuyor musunuz? Yoksa oynamayı düşünüyor musunuz? Aşağı yorum yazmaktan çekinmeyin. Sitemizi ziyaret edin ve tabii ki kanalımıza abone olmaktan ve beğen-, beğendiyseniz de bunu paylaşmaktan hiç çekinmeyin. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın sevgili geek yaparlar.